Lan Ömer mi o?
Ömer'in gelmesine daha 15 gün var.
Vallahi da Ömer, billahi da Ömer ha.
Hey be, mahallenin en kral askeri gelmiş.
<laughs> Hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz lan?
Erken geldin.
E geri döneyim istiyorsan Cevdet. <laughs> Allah Allah.
Nereye gidiyorsun kanka? Gel bir yemek ısmarlayalım sana.
Lan bir babamın elini öpeyim 2 dakika dur.
Yok yok, Mustafa abi dükkanda yok.
Ya Allah Allah. Delikanlı. Yeni mi başladın sen?
Bir ay oldu abi.
Nerede Murat abi?
Ya ne yapacaksın Murat'ı ya? Boş ver Murat'ı. Gel kafa dağıtalım biraz hadi.
Nerede oğlum Murat abi?
Murat abi şu ilerideki evi boşaltmaya gitti.
Ev mi taşıyor Murat?
Ya boş ver Ömer, gel biz kafaları çekelim.
Bir dakika, bir dakika. Gel bakayım böyle. Nerede Murat abi? Niye ev taşıyor? Babam işten mi çıkardı yoksa?
Murat abi buranın patronu, kim işten atabilir ki? Hem senin baban kim ki abi?
Aslanım benim. Yavaş birader yavaş. Duvarları çiziyorsun. Bir de bana tamirat çıkaracaksın. Kiracımız hazır zira.
Ya Ömer bir dur. Yapılacak bir şey olsa biz öyle lokalde oturur muyuz? Herkesin eli kolu bağlı.
Baba. Baba. Hoş geldin oğlum. Baba doğru mu söylenenler? Murat. Hayırdır? Doğru mu?
Vallahi Ömer. Yani ben elimden geleni yaptım. Da babana laf anlatamadım ki.
Neyi anlatamadın lan? Hı? Neyi anlatamadın Murat?
Oğlum.
Annem.
Hoş geldin oğlum. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Annem hoş bulduk.
Yenge. Gözün aydın yenge.
Anne niye çıkıyoruz evden?
Ah oğlum ah. Sen yokken başımıza neler geldi bir bilsen. Askertesin diye anlatamadık sana. Enişten olacak o serseri yüzünden elimizde ne var ne yok hepsini aldılar.
Kimsenin hiçbir şey alacağı yok. Geri götürün eşyaları hadi.
Hop! Hayırdır Ömer? O çantada 500 kağıt var herhalde. Hani diyorum, askerdeyken piyango filan vurduysa hiç haber vermedin kardeşine.
Murat, ben sana vurmadan çek git kapımın önünden.
Ayıp oluyor birader. Murat abimle doğru konuş.
Abiler konuşuyor.
İndir elini.
Duydunuz oğlumu. Hadi geri taşıyın eşyaları.
Enişte haydut muyuz biz? Zorla zapt mı edeceğiz evi? Doldurun siz, bakmayın bunlara hadi.
Senet var güzel kardeşim, senet. Biz kimseyi evinden zorla çıkarmıyoruz ki. Borcunuzu ödeyin, geçin oturun evinizde da. Hem sen daha anlamadan dinlemeden şehir eşkıyası gibi dalıyorsun ortalığa.
Bizim Allah'tan başka kimseye borcumuz yok Murat. Şimdi bas git.
Ulan edebinle çek git ananın baban yanına falan.
Ömer! Adımlarına dikkat et bas geri. O hepinizin itip kalktığı Tıfıl Murat yok artık karşında. Yerini bileceksin. Lafını bileceksin. Yakarım.
Ömer!
Bırak!
Yapma oğlum. Bak yapma. Yapma Murat. Yapma oğlum.
Anne sakin. Anne sakin.
Ömer. Dur o Ömer. Ömer!
Anne sakin.
Ömer! Ömer oğlum.
Anne sakin.
Oğlum yapma.
Bana bak.
Oğlum.
O elindekini alırım. Önce ondan sonra sıkarım.
Ömer ne olur yapma.
Biliyorsun değil mi?
Yeter bu maskaralık. Eşyalara yardım et Ömer. Gidiyoruz. Ömer, lafımı ikiletme. Gidiyoruz dedim.
Lan dua et. Dua et askerden yeni geldin. Ailen daha hasretini gidermeden evlat acısı yaşasın istemiyorum. Anladın? Yürüyün lan.
Reis Bey, susma hakkımı kullanmak istiyorum.
Susma hakkını kullanmak istemen senin aleyhine. Avukatın anlatmadı mı sana?
Konuşacak bir şeyim yok efendim.
Efendim, ben onun yerine konuşayım. Müvekkilim kendisinin ve ailesinin can güvenliğinden endişe ettiği için konuşmuyor. Tatar lakaplı Ahmet Tatar'ın başında bulunduğu suç örgütü bu işin sorumlusudur.
Avukat hanım, biz burada yargılama yapıyoruz. Usule aykırı konuşmayın. Konumunuzu da unutmayın. Sizin göreviniz savunma yapmak. Kimseyi itham etmek değil.
Efendim, müvekkilimin savunmasını layıkıyla yapmak ve maddi gerçekleri ortaya çıkarmak için uğraşıyorum. Müvekkilim bu suç örgütünün kurbanlarından biri. Burada asıl sanık kürsüsünde olması gereken Tatar Ahmet'tir. Ben kendisine eninde sonunda buraya çıkarıp hesap vermesini sağlayacağım.
Hoş geldin baba. Buyur.
İskender, ben seni o koltuğa emanetçi ol diye oturtmadım. Geç otur. Ayrıca sana büyük geliyorsa söyle.
İşler çok iyi gidiyor baba. Bu hafta göçmen işinden 19 milyon 200 bin dolar toparladık.
Ben buraya iş konuşmaya gelmedim İskender. Eve en son ne zaman uğradın? Anneni ihmal etmiyor musun?
Baba, inan aklımda. İşlerden, güçlerden bir türlü fırsat olmadı ki.
Hiçbir iş aileden daha önemli değil. Annenin senden bahsetmediği bir saat geçmiyor. Yanında olup moral vermen gerekmiyor mu?
Bu akşam gideceğim baba. Merak etme.